Herkese merhaba. Bugün sizlerle K-pop Demon Hunters karakterlerine benzemeye çalışacağız. Hadi gelin başlayalım. Evet, ilk önce Mira. Mira'nın saçı zaten benim gibi. Teni şu tenlerde. Gözleri çekik. Şimdi saçları aynı demiştik. Arkadaşlar siyah bir tişört lazım bize. Şu siyah mı? Bunu kullanacağım. Şimdi sarı bir etek. Öyle hatırlıyorum. Şunun morlukları olmasaydı olabilirdi de. Çok kötü gözüküyor. Herhalde onu giyeceğim. Ya ama çok çirkin ya. Yapacak bir şey yok. Şapkası yok. Şeyi yok. Eldiven şu olsun. Ayakkabı çizme uzun. Şu da olabilirmiş de. Param yok yeterince. Neyse. Tamam. Satın al. Ay, şeyi unuttum ben. Evet. Arkadaşlar Mira'ya benzedi mi? Yorumlara yazın. Bir de. Ha? Kılıcın boyu uzamış. <laughs> Neyse. Arkadaşlar nasıl olmuş Mira? Yorumlara yazın.
Şimdi Zoe. Evet. Onun böyle çok gülen bir kız. Bu yüzden tatlış istiyorum. Şimdi yürüyüş yine bu olsun. Saç. Ünlü Maya'nın saçını yapacağım. Şu. Evet. Buna benziyor. Çünkü bir dakika bakalım, başka yok. Tamam. Mavi.
Ama açmadığın için çok ağır.
Mavi crop olsa keşke. Şu.
Ben büyük
Bak bu olabilir. Bu olsun aynen. Çünkü başka bir şey yok. Altı uzun. Bu benim eski karakterime doğru yol alıyor. Şu da olabilir. Ama benim eski karakterim.
Kaçta yiyecek bir şey istiyor musun? Senden ki.
Buna siyah bir ayakkabı koyalım. Bu.
Kaçta istersin?
Bu.
Başka ne
Zoe. Bu ne biçim Zoe ise? Bekleyin. Zoe. Ya da bir şey bu. Zoe de bu olsun, bir şey olmaz. Evet Zoe. Ondan sonra ay en sevdiğim karakter Rumi. Arkadaşlar Rumi yarı iblis biliyorsunuz.
Azaltabildim mi sigara?
Bu da çekik gözlü aslında. Şimdi saç biraz zor. Örgülü
Şimdi Allah'ım yarabbim.
şöyle bir saçım var. Sadece başka örgülü bir saç.
Yani
Ya. Rumi bu değil.
Bol bol ye.
Rumi değil. Şunu mor yapsam.
Ama bırakacak çok.
Annem. Arkadaşlar bunu mor düşünün. Ve örgülü. Tam üstü nasıldı? Ceketi vardı. Ben en iyisi ceket
Ya da
gibi bir şey.
ya da böyle 30-40 lira böyle bir aşk gelmiş şurası iş yapıyor.
Neydi o? Siyah mıydı? Neydi?
Ne acili ne de
Öyle bir şeydi.
vermiyor beni.
Tamam, ben de sizi unuttum geldim. Yürüyeceğim mi? Hemen ben uzatmışım bakayım.
Şu olsun.
Tamam.
Abi hatırlamadım. Hangi renkli tişört? Ben crop yapayım. 6. Bir dakika. Hemen bakmam lazım. Siz de tabi burada olacaksınız. Ah. Bir dakika. Şu. Kısa şort. Tamam. Kısa siyah şort. Şu olsun. Abi ya keşke ceket falan da olsa PKX'de de. Tamam. Burada yapacağımız bir şey yok. Ayakkabısı uzundu diye hatırlıyorum. Şu keşke siyah olsaymış. Neyse. Rumi çok kötü oldu biliyorum. Bu da Rumi'miz. Bir sonraki bölümde de Saja Boys su yaparız. Belki Blackpink yaparız. BTS yaparız. Ama bugünlük bu kadar. Görüşürüz.